Koy abi.
Tamam dur.
Evet. Bütün her şeyleri dağıt.
Tamam.
Evet, hazırız abi. Pas atabilirsiniz.
Evet. Deniz abiden şey.
Tekrar hoş geldi Dünya Kupası sonrasında.
Welcome back after the World Cup.
Önce bir Dünya Kupası'nı değerlendirerek başlayabilirim.
First of all, can you evaluate the World Cup?
Nasıl geçti Danimarka için, Nelson için?
How was it for Denmark and also for you?
No, for Denmark we didn't reach <clears throat> our highest level. We didn't go through the group, as that was our main target. I played one game against France. I did good, but as a team we didn't perform as good as we wanted, and that's a disappointment.
Evet, Danimarka için en istediğimiz seviyeye çıkamadık, ileri çıkamadık. Bizim orada gruptan çıkma gibi bir amacımız vardı öncelikli olarak. Bunu başaramadık tabii ki. Fransa'ya karşı bir maçta oynama şansı yakaladım. Orada iyi oynadığımı düşünüyorum ama tabii sonuç olarak gruptan çıkamamamızdan dolayı bir hayal kırıklığı var.
Metin Bey.
Sezonda takım arkadaşlarından daha az tatil yaptı ve Dünya Kupası'nda mücadele etti.
During the season you had less free time compared to your teammates.
Bu sezonun ilerleyen kısımlarında mental bir yorgunluk yaratabilir mi?
In the following part of the season, will that make a, you will get tired mentally maybe?
No, no,
Hayır, hayır.
no.
Metin Bey.
Fransa maçından sonra Fransız oyuncular kendisinden övgüyle bahseden açıklamalar yaptı.
After the game against France, French players said a lot of things, good things about you.
O maçta da çok başarılıydı. Neler söylemek ister?
What would you like to say?
Well, yeah, I had a chat with some of the players after the game. They congratulate me for my performance and wished me and the Denmark team good luck in the tournament.
Evet, maçtan sonra bazı oyuncularla konuşma fırsatı yakaladım. Bunu beni tebrik ettiler performansımdan dolayı ve takımımıza da bol şans dilediler daha sonra.
Yakup Bey.
Geçen sezon özellikle Avrupa Ligi'nde Marcao ile çok iyi bir uyumu vardı.
Last season, especially in Europe, you had a very good tandem with Marcao.
Bu sezonki performansı da merak ediliyordu ama bu sezon sanki özgüveni daha yerinde ki takım savunması da bunu gösteriyor.
This season, you have even more confidence and the team defense shows that.
I mean, it's difficult for me. I think it's more a team thing. I think every player on our team is really, really good. Otherwise, they will not be here. But for me, Torreira is a really important player for us. He defend the back four really well, and he's a big help for us. So it's not about Marcao is out and Apo is in. Both is really, really good players, but it's more a team thing. We defend better as a team.
But both of them is good players, of course.
Benim için daha çok takımla ilgili bir şey bu. Marcao iyi veya Apo iyi değil veya Marcao gitti onun yerine Apo geldi şeklinde değil de bizim çok iyi oyuncularımız var zaten. Bu oyuncular bize çok yardımcı oluyorlar. Özellikle mesela bu sene Torreira arkadaki dörtlüye çok yardımcı oldu. Dediğim gibi takımla alakalı bir şey diye düşünüyorum ben bunu.
Burhan Can Bey.
Hoş geldin diyoruz tekrardan Nelsson'a.
Welcome back again.
Dünya Kupası onun için önemli bir vitrindi aynı zamanda. Herkes burada Nelsson bonservisini kaça katlayacak diye de merak ediyor.
World Cup was a good spectacle for you to show yourself as well.
Çok da iyi bir performans sergiledi.
Everyone was very curious and you have shown great performance.
Kendisini yazın da isteyen kulüpler vardı.
There were other clubs who wanted you to go there in the summer period.
Bu kendisiyle ilgilenen kulüplerle ilgili ne düşünüyor?
What do you think about these clubs that are interested in you?
Right now, my focus is on Gala. About transfer and all this future things, I don't think. I don't put my energy there. And I don't think the time is now for me to speak about my future. I'm happy here, and I want to win a championship with Gala.
Odağım Galatasaray şu anda. Transfer tarafına o kadar enerjimi vermiyorum ve Galatasaray'la burada şampiyonluğu kazanmak istiyorum. Şu anda odaklandığım şey bu.
Kaya Bey.
Takım içerisinde genç oyuncular var. Stoper bölgesinde Emin, Metehan gibi.
Within the team there are young players, center backs like Emin and Metehan.
Onlara yardımcı oluyor mu antrenmanlarda ve performanslarını nasıl görüyor?
Do you help them in the trainings and how do you see their performance?
No, they're really good, talented players. Mete and Emin are good players. Of course, I try to help them. I think also sometimes there's a language barrier. They're not fluent in English. But yeah, I try to help them, if they have questions, or they can always come to me. But they're good players, and they want to learn, and that's nice to see. They have a good mentality, and I'm happy they're in the squad.
Evet, çok gerçekten yetenekli oyuncular var. Mete, Emin bunlardan bazıları. Bazen dil engeli olabiliyor ama onlarla konuşuyoruz. Gelip bir şeyler soruyorlar, kendilerini geliştirmeye açık oyuncular zaten. Onlar da kendilerini adıyorlar bize. Ben de olabildiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyorum tabii ki.
Emrah Bey.
Geçen sezon hiç istemedikleri bir yerde bitirmişlerdi ama yenilenen bir kadroyla ayağa kalkan bir Galatasaray var.
Last season we finished in a position that we didn't like, but with the new roster we have a team that's standing up again, and we are almost the leaders in the league right now.
Milli takım arasına da zirve yarışının ortağı olarak girdiler. Bundan sonraki fikstürü ve sezon sonundaki hedeflerini nasıl değerlendiriyorsun?
About the matches ahead, how do you
No, I think it's pretty simple. We need to win our games. It doesn't matter what Fenerbahce or some of the other teams is doing. We need to win our games, and then hopefully in the end of the season we are number one. That's our main target.
Çok basit. Diğer takımların ne yaptığı bizi çok ilgilendirmiyor. Biz her maça kazanmak için çıkacağız ve maçları kazanmalıyız ve buna odaklanmalıyız.
Safa Bey.
Geçen sezon tarihin yani puan olarak belki en düşük puan toplayan takımlarından birine gelmişti ve bu sene şampiyonluk yarışında bir Galatasaray var.
Last season, as historically, we had the least number of points.
İki sezon içindeki takım olarak en büyük farklılık olarak neyi gösterebilir? Yani ne değişti de Galatasaray bir anda şampiyonluk yarışında?
What is the biggest difference within the Galatasaray team, comparing the last season with this one?
<sighs> It's difficult. I mean, I think in general more experienced. Our new players had, of course, a good level and many experienced players that helps the group. We don't concede as many goals as last season, which is easier in the games because then you only need to score one or two goals to win. But yeah, I think we got a lot more experienced players in the team that helps us. So yeah, I will say experience.
Genelde daha fazla deneyimli oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bunun en büyük etmen olduğunu düşünüyorum. Daha az gol yiyoruz. Daha az gol yediğimiz için de daha az golle maçı kazanma şansımız oluyor. Ha, genel olarak deneyimden dolayı olduğunu söyleyebilirim.
Mehmet Bey. Icardi'yi sormak istiyorum. Bizler gördüğümüz kadarıyla çok farklı seviye bir oyuncu.
He wants to ask about Icardi.
Bir defans oyuncusu olarak Mauro Icardi'yi değerlendirebilir mi?
As we have seen, he is a different level of player. As a defender yourself, would you like to evaluate Icardi and how is he in the trainings as well?
İdmanlarda da farklı bir oyuncu.
No, he's a good player, and I think every player in the squad and every fan of Galatasaray is happy he joined us. So yeah, quality player, and I'm happy he's with us.
Evet, iyi bir oyuncu. Her takım arkadaşı hem de taraftar mutludur diye düşünüyorum onu bizim takımımızda olduğundan ve iyi bir oyuncu, dediğiniz gibi çok kaliteli.
Son soru olsun Süleyman Bey, buyurun.
Ben şunu sormak istiyorum.
Last question.
Merhaba, öncelikle hoş geldin.
Hello, welcome back.
Geçtiğimiz yılki Galatasaray takımına baktığımız zaman ligin en çok gol yiyen takımlarından biriydi. Bu sene ise oynanan 13 maçlık periyota baktığımız zaman Galatasaray çok daha az gol yiyor.
Galatasaray of last year conceded most goals, one of the most goals within the league.
Bunun sebeplerini en iyi kendisi bilir herhalde.
This season we concede a lot less. You would know best what is the reason behind that.
No, I think I already answered this. I think it's more a team thing. We defend better as a team. Like I said before, especially Torreira as a number 6 defensive midfielder is helping the defense a lot.
I think the players is the same. Okay, Marcao is out and Apo is in. But I think it's more a team thing. We defend better as a team. So yeah, I cannot say that it's because of this or because of that. I think it's more team thing.
Takım olarak daha iyi savunma yapmamızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Tabii Torreira çok yardımcı oluyor. 6 numara olarak hakikaten iyi bir oyuncu. Marcao'nun yerine Apo'nun gelmesi bununla alakalı değildir diye tahmin ediyorum. Daha çok takım olarak iyi savunma yaptığımızla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Thank you very much.
Sağ olun.
Thank you guys. Thank you.
Teşekkürler beyler.
Soldan gidebilirsiniz. Soldan direkt sahaya.
On the left we can go.
Evet, kapatıyorum.
Değerli arkadaşlar, Ajans 1905 olarak yayınımız devam ediyor. Onu söyleyelim. Tabii yağmur yağıyor. Onu da belirtmekte yarar var. İstersen şuraya geçelim istersen Serhan.
Çantanı bana ver, ben geçeyim.
Şimdi arkadaşlar Galatasaray'ın idmanı çalışması yağmurlu bir hava altında olacak. Evet, Antalya bugünden itibaren yağmura teslim oldu artık. Ama şu sahillerin güzelliğine baksana ya. Sen denize girecektin, giremedin hala.
Yağmur yağdı, vazgeçtim.
He?
Yağmur yağdı çok.
Niye yağmurda denize girilmez diye kural mı var?
Ya kural yok. Üşür <laughs> yani, üşürüz, hasta oluruz diye yani. Az şimdi sonra burada bana <laughs> sen mi bakacaksın?
Anladım ya. Abi ama bakarız tabii. Bakmadık mı daha önce?
Yok. O yüzden sana yük
Şimdi
Abi manzara harika gözüküyor, boş ver.
olmayayım diye.
tabii ya, baksana şuraya ya. Değerli arkadaşlar, suyun sıcaklığına baktın mı bari?
Evet. Güzel su girilir abi de sonrasında üşürüz diye ben ki arkadaş Engin girdi. Bu söyleyeyim bir de bizi şu anda Yeşilköy'de Çiroz'un Aslanları diye bir grup var. Engin'in videosunu attım. Ben onun videosunu çektim denize girerken. Orada bir başkan var, Ali Rıza Alkan. Kendisi Beşiktaş'ta ama Ajans 1905'in ciddi böyle takipçisi, sağ olsun bize de destek veriyor. Böyle boylu postlu aslan gibi bir kardeşimiz. Böyle Yeşilköy sahilinde yürürken bütün kadınlar ona bakıyor falan böyle de yani böyle çok yakışıklı aslan gibi bir herif yani.
Niye? Kadınlar yalnızca yakışıklılığı tercih etmez de. Neyse, o mevzuya girmeyelim.
Büyük Aslan Süper Chat'ten şey dedi.
Mevzu derin çünkü.
Kadir abi günaydın, uyanamamışsın abi.
Uyanamaz, o denize girmesi lazım ama.
Evet. Evet, pazar sabahı biraz daha evet, aslında erken kalktık, uyandık ama biraz böyle az uykunun etkisi de var tabii ki, bir de yağmur ıslandık falan.
Bayağı ıslandım ben. Şimdi de antrenman, keyifli bir yağmurda antrenman izleyeceğiz. Antrenmanı biraz izlettirebilecek miyiz arkadaşlara? Ne yapalım?
İzlettiririz herhalde ama baksana yağmur var.
Yok, yağmurda hiç, evet, kamerayı koruyabilecek bir yer yok.
Kameralar bile herkes topluyor.
En az antrenman sahasının
Yok.
Yok zaten kamerayı kuramadık.
çevresinde hiç kapalı yer yok.
Şeydeyiz, telefonla yapıyoruz.
O yüzden
Şimdi şöyle yapacağız değerli arkadaşlar. Bugün pazar günü biliyorsunuz. Bizim pazar günleri klasik Ajans 1905 El Clasico yayınlarımız var. O yayını çok özel bir yerden yapacağız. Ve o yayın çok dolu dolu olacak. Neden dolu dolu olacak onu söyleyeyim. Biraz sonra idman bittiği zaman ki Okan Buruk Hoca bugün idmanı kısa tutacak arkadaşlar. Neden? Çünkü takımın hepsi dün hemen hemen görev aldı ve oynadılar. Oynayan futbolcular da fazla olduğu için bugünkü idman biraz kısa olacak. Ve idmandan sonra da basın mensuplarıyla yani bizlerle oturup bir sohbet toplantısı yapacak 1-1,5 saat kadar ve ondan sonra biz sizlerin karşınızda canlı yayınlarla olacağız. Onu belirtelim.
Okan Hoca'yla kendisinin tabii belki off the record, yani haber yapmamızı istemediği konuşmaları da olabilir.
Onun için
Bakalım onun sonrasında detaylarına bu kadar gazetecinin içinde de mutlaka işte o yüzden zor olur da.
abi bir Galatasaray bak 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 şimdi Kadir. Off the record yani demek arkadaşlar, şimdi söyleyeyim ben size. Hani aramızda konuşuyoruz. Bunları haber yapmayın anlamı taşıyor. Onu söyleyeyim de. Yalnız şöyle bir şey var. Burada bugün 30-40 tane yakın gazeteci var. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da gazetecileri, herkesi, hepimizi çok yakından tanıyan bir şey.
Ama kameralara kapalı, onu söyleyelim.
Bir arkadaşımız. Kameralara kapalı ama böyle konuşmalar, genellikle sohbet toplantıları hiç kimsenin hani bunları ben söylüyorum ama haber yapmayın mantığı olmaz. O bakımdan değerli arkadaşlar bunu Okan Hoca da biliyor, gazeteciler de biliyor. Genellikle bunları kamplarda ya da tesislerde olan toplantılardır. Ama her zaman bu toplantılarda konuşulanlar taraftarın bilmesi gereken şeyler olduğu için her zaman yayınlarda konuşulur. Onun için yani bunu off the record, off the açık diye bir şey olmaz. Okan Hoca da biliyor bunun böyle olacağını.
Zaman zaman böyle toplantılarda off the record dendiğinde biz ona sadık kalmışızdır.
Ne?
Yani onu söyleyelim. Böyle bir durumda vardır.
Ya sadık kalırsın da ama burada 40 tane gazeteci var.
Yani o yüzden tabii canım orası öyle. Yani sonuçta daha önce de Erden Timur'la ve Okan Buruk'la yaptığımız konuşmalarda off the record dendiği anda da yine bir şekilde hatta burada hiç toplantıyla alakası olmayan insanlara mesajlar atılıp içerideki konuşmalar sızdırılmıştı.
Aynen öyle. Yaşananları hatırlasanız.
Evet, mesela Avusturya'da da oldu. Daha önce Erden Timur'un kahvaltısında da oldu. Baktığınızda o yüzden doğru söylüyorsun. Biz de Okan Buruk'un açıklamalarından öne çıkanları Büyük oranda sizlere aktaracağız. Onun görüşlerini onu şimdi açıklamayalım.
Ve de güzel bir yerden yayın yapmayı düşünüyoruz değil mi? Yağmur el verirse.
Biraz yağmur falan şartlar.
Evet.
Evet, güzel bir yerden de yayın yapacağız hakikaten arkadaşlar. Yayınımızı beğenin. Burası biraz rüzgar da alıyor. Şimdi antrenman da başlamak üzere. Biz bir 10-15 dakika antrenman seyredeceğiz. Antrenman notlarından da sizlere aktaracaklarımız olabilir. Öğleden sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, biraz sonra Galatasaray'ın kısa süren bir idmanı olacak. O idmandan sonra dediğim gibi öğleden sonra saatini sizlere bildirimlerle belirteceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bize abone olmayı unutmayın. Ve öğleden sonraki programımızda sizlerden gelen sorulara da cevaplar vereceğiz. Sorularınızı şimdiden hazırlayın. Nelson'un röportajını aktardık. Biraz sonra Mertens burada olacak arkadaşlar. O da kampa katılıyor.
Oliveira da uçakta paylaşım yaptı o da.
Oliveira geliyor. Herkes geliyor artık. Sıra sıra bütün takım 2 gün sonra salı günü olduğu zaman Icardi dışında bütün takım burada olacak. Onu belirtelim. Hazırlık maçlarını söyleyelim. Galatasaray şu anda konuşmalar devam ediyor. Lazio ile bir hazırlık maçı yapma imkanı olabilir burada kampta. Onun da tarihi belli olacak, bugün olur. Onu da size bildireceğiz. Şimdilik hoşça kalın.